Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda bir önceki derste oluşturmuş olduğumuz gönderilerin Vuejs bileşeni içerisinde nasıl kullanabileceğimizi göreceğiz. Şimdi projemizi öncelikle bir çalıştıralım. Birkaç şey göstermek istiyorum. PHP Artisan Serve yazdım, yazamadım. PHP Artisan Serve dedim. Burada da npm run dev diyerek burayı da çalıştıralım hemen. Şöyle açtık. Ben bu indeks sayfasında ufak bir tasarım yaptım. Hani boş görünmesin burası diye. Bunların kodları da dediğim gibi GitHub'ta var. Oradan kontrol edebilirsiniz. Şurada commitlere geldiğiniz zaman şurada bakın ders güncelleme ana sayfa tasarımı diye paylaştım burada. Burada neler eklediğimi görebilirsiniz. Şurası başlangıçta home yazmıştık sadece hatırlarsanız. Orada bu verileri ekledim ben şu şekilde. Mesela footer kısmında şuraları değiştirmişim. Bakın değiştirdiğim kısımlar zaten görünüyor. Kırmızı olanlar değişen kısımlar, yeşillerde eklenen kısımlar. Bu şekilde. En sonunda da şunu yapmıştık. Geliyorum tekrar buraya. En son eklediğimiz commit'e bakalım. Veri tabanı ayarları yapıldı. Fake datalar oluşturuldu demişiz buna da. Geliyorum buna da bakıyorum. Bakın burası bizim post controller dosyamız. Bunu birazdan göstereceğim. Bu eklendi. Burası modelimiz arkadaşlar. Post modelimiz. Ve şunu eklemiştik hatırlarsanız. Veri tabanına verileri eklerken hata almıştık. Bunu ekledikten sonra hatamızı gidermiştik. Bu şekilde. Burada app PHP dosyasında config'in altında şunları değiştirmiştik. Lokalleri. Onun haricinde burası da post factory kısmı. Bunları eklemiştik. Veri tabanının eklenmesi için. Burası da post migration'ımız, yani post tablomuz. Content, user ID ve status diye 3 tane değerimiz vardı. Onu da hemen şuradan göstereyim. Şurası content, user ID ve status. Şu created at, updated at ve ID değeri varsayılan olarak geliyordu oraya zaten. O şekilde. Onun haricinde bakalım buraya. Ve burası da en son database seeder kısmı. Bu verilerin eklendiği en son çalışan kısım. Bu şekildeydi. Şimdi ne yapalım biz? Hemen hız kaybetmeden burayı da gösterdim zaten. Şimdi gönderiler kısmına tıkladığımız zaman bir render işlemi sağlayalım ve bu sayfayı açalım. İlk derslerde bahsetmiştim. Link komponentini kullanacağız arkadaşlar burada. Geliyorum hemen. Pages altında şurada yeni bir klasör oluşturuyorum. Post Şu şekilde post diyorum. Bunun içerisinde index.vue diye bir dosya oluşturdum. Geliyorum buraya. Template etiketlerimi açtım. Kaydettim. Şuraya hemen bir ne yapalım? Gönderileri listele diyelim. Kaydettim. Bizim bu index.vue bileşenine ulaşabilmemiz için ne yapmamız gerekiyordu? Geliyorum şurada ben hemen app'in altında HTTP controller'ın altında geldim. Bakın, post controller'ımız var bizim burada. Geliyorum, burada şunu yapıyorum. Render return yapmam gerekiyor öncelikle. Return render, hatta şöyle yapmam lazım. Bir saniye, Inertia 2 nokta render. Geldim. Burası arkadaşlar bizim neydi? Pages klasörünü direkt hedef alıyordu. Bizim burada Pages'ın altında post klasörü altındaki index ulaşacağımız için şunu yapmam lazım. Post slash index demem yeterli benim için burada. Ama bunun haricinde şunu da yapıyor olmam lazım benim. Web dosyamız vardı ya arkadaşlar bizim. Şöyle kapatayım. Routes'un altında web dosyasında da oraya erişiyor olmam lazım benim. Onunla şu şekilde yapacağım. Route, bu bir get isteği olacağı için arkadaşlar şöyle yapmam lazım. Get şu şekilde açtım. Şurada ne yazılınca oraya ulaşmasını istiyoruz biz? Gönderiler diyelim. Buraya başka bir şey de yazabilirsiniz. Mesela şöyle post diye diyebilirsiniz. Ama biz gönderiler yazılınca ulaşsın diyoruz. Tamam. Şöyle virgülümü koydum. Köşeli parantezler içerisinde biz bu post controller'ın index metoduna erişeceğimiz için şöyle yapmam gerekiyor benim. Post controller 2 nokta class dedim. Şu şekilde virgülümü koydum. Ve biz bu post controller'ın arkadaşlar hangi metoduna ulaşacağız? Burada index metoduna ulaşıyor olacağız. Geliyorum oraya hemen web PHP dosyama index yazdım ve kaydediyorum şu şekilde. Noktalı virgülümü koydum. Artık biz URL'e şuraya slash gönderiler yazarsak bakın gönderileri listele kısmına geldik. Yani şu kısımdayız. Bizim bildiğiniz üzere layout'umuz vardı, bakın şurada oluşturmuştuk. Şurada bakın footer, navbar ve index. Index'in içerisinde navbar ve footer'ı kullanıyorduk. Şurada bakın bir hata verdi. Bunu bazen yapıyor. Neden yaptığını anlamadım. Şu şekilde açıp kapatınca o hata gidiyor. Şu footer'ı kapatalım. Layout'u, navbar'ı kapatalım. Bakın hata giderildi yani. Çok biraz garibime gidiyor benim de. Geliyorum bu index.vue içerisinde ne yapacaktım ben? Geliyorum hemen şuraya script Şuraya export default dedim. Şu şekilde. Burada prop alacağız biz. Bu bir. Proplarımız neler onları söyleyeceğim. Komponentimiz olacak. Bu komponent de neydi? Link etiketleri olacak burada. Şuraya virgül atmamız gerekiyor. Şöyle. Komponent olarak neyimiz vardı bizim? Layout. Ama layout önce şurada import edelim. Ondan sonra oraya dahil edelim. Import. Pardon, şöyle import layout. Hatta şöyle index dediğimiz zaman bakın layout'un altından getirdi bunu. Ama ben bunu ne yapacağım? Layout diyeceğim buna. Şu şekilde. Alıyorum bunu. Geliyorum burada şu şekilde belirttim. Şurada bir hatamız var. Zaten eklenmiş olan. Şöyle yapmam gerekiyor. Tamam. Geliyorum layout'u şurada kullanacağım diyorum ben. Şu şekilde kaydettim. Şu home'da ne hatası var ona hemen bir bakalım. Aslında bir hata yok. Şöyle bir aç kapa yapalım tekrar. Footer'ı ve navbar'ı da açtım. Bakın hatalar <laughs> garip bir şekilde gelip gidiyorlar. Şu indeksi kapatalım. Bakın buradaki layout'un içerisindeyim artık. Ben buraya bir H1 arasında gönderiler dersem şu şekilde bakın kaydettim. Geliyorum. Ne diyor burada? Layout index tamam. Bakalım hemen şuradan. Tamam, vue yazmamız gerekiyormuş sanırım. Index nokta vue diyelim şuna. Tamam. Tamam, bakın şu şekilde şuraya gönderiler geldi. Ben burada bir şeyi farklılaştırdım. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Şu container fluid kısmı vardı ya arkadaşlar. Ben onu containerların arasına aldım. Sadece şu alanı kullanmak için. Şuraya da bir container vermediğim için o yüzden öyle görünüyor. Şimdi ben bunu aldım. Bir container oluşturalım. Şu şekilde bir row satır açıyorum. Şu şekilde. Bir de col 12 diyelim buna. Tamamını kaplasın yani. Bakın şu şekilde aynı hizaya gelmiş oldu. Burası tamam. Şunu kapatıyorum. Ya bu neden sürekli bu şekilde hata veriyor bunu anlamadım. Kapatıp açınca düzeliyor.
Burası tamam. Şimdi verileri arkadaşlar aktaralım diğer tarafa. Bakın, burada yapmamız gereken şey aslında bu kadardı. Post controller'ın index metoduna bağlandık ve şurada return ettik. Biz şimdi modelden verileri alabilmek için şunu yapacağız. Post eşittir post modeline bağlanıyorum. Şu şekilde. Get dedim. Şurada kaydettim. Biz verileri nasıl gönderiyorduk Vue bileşeni içerisine? Şöyle köşeli parantezler içerisinde geliyorum hemen. Şurada Vue bileşeni içerisinde nasıl almak istiyorsam öyle bir isim vermem gerekiyor. Tırnaklar arasında. Yine aynı şekilde diyorum ben post şöyle. Buraya da arkadaşlar şuradaki değişkenin adını yazıyorum. Bu şekilde kaydettim. Şunu şöyle yapalım, daha düzgün olsun. Geç. Böyle tamamlıyormuş. Tamam, fark etmez. Böyle kalsın. Burası tamam. Verileri buradan gönderdik. Şimdi bu verileri gönderebildiğimizi kontrol etmek için mesela Vue bile Laravel tarafında şöyle dd diye bir kod var. Die dump. Şuraya mesela post dersem şu şekilde kaydettim. Bakın, ben burayı yenilediğim zaman bakın şuraya 50 tane verinin olduğu görünüyor. Bakın şöyle açtım. Bakın şurada attributes ya da orijinal kısmına bakarsanız şurada ID, content, user ID, statusu, işte created at ve updated at bilgileri görünüyor. Yani bu ne demek oluyor? Biz burada verileri başarılı bir şekilde almışız. Burayı kaydettim. Burada gönderiyoruz zaten. Geliyorum index vue bileşeni içerisine. Gelen verileri ne olarak alıyorduk biz? Props olarak alıyorduk. Geliyorum buraya. Adına ne demiştik biz? Post 2 nokta. Buraya obje ya da array yazabilirsiniz. Fark etmez. Şuna tekrar bir bakayım. Şurayı kaydedelim. Footer'ı da kaydet, kapat. Index kaydet, kapat. Tamam. Şimdi post buraya geldi. Biz burada yazdırmadan önce şuradan da bir kontrol edelim. Şurayı yeniliyorum tekrar. İncele dedim. View sekmesine geliyorum. Şöyle aşağıya kaydırdım. Bakın, indeksin içerisindeyim ya ben. Index komponentindeyim. Geliyorum, bakıyorum burada. Bakın, buraya da geldi. 50 tane veri. Bu şekilde. Burası da tamam. Şuraya bir class verelim. Class m'ye 5 diyelim. Çok oldu. Şöyle 3 diyelim bakalım. Tamam. Şu şekilde gönderilerimizi biz listeleyeceğiz. Gönderilerimizi listelemek için bir tane şöyle bir ufak tasarım yapalım. Hemen şuraya geliyorum. Şunun altına bir tane daha şöyle kolon 2 açtım. Geliyorum. Buraya bir div diyelim.
Şuraya ne yazdıralım? Biz burada aldığımız verilerin içerisinde ne var? User ID var. Content. Şuraya bir header yazacağım ben şimdilik. Şöyle. Şunun içerisine de ne yapalım? İki tane div ekleyelim. Şurası user bilgileri olsun. Şurayı da kullanıcı yazalım. Burası tamam. Şuraya da arkadaşlar ne ekleyelim? Hemen şu Bootstrap'ın şeyine gelelim. Burada şu komponentler kısmında bakın drop down diye bir sekme var. Şöyle bir şey ekleyeceğim ben ama böyle değil. Daha düzgün bir şey varsa hemen şuraya bakalım. Bizimki aşağı açılır bir şey olması lazım. Şunun sola açılanı varsa eğer aynı. Ya da sola mı yapsak aşağıya mı yapsak? Aşağı açılan olsun. Şu bizim işimizi görür herhalde. Şunu aldım. Geliyorum. Şunu şöyle yapıştırdım. Şöyle bir bakalım hemen. Bakın bunlar yan yana alt alta geldiler ya. Bunu yan yana getirebilmek için gene Bootstrap'ın bir class'ını kullanacağız. Class ve display flex dediğim zaman bunlar yan yana geldiler. Align items center diyerek dikeyde hizalayalım. Justify content between diyerek de yayalım arkadaşlar iki yana şu şekilde. Ondan sonra şunu yapalım. Ne yapalım? Şu header dediğimiz kısma bir background verelim. BG light dersek acaba şey olur mu? Aynen, biraz oldu. Bunun kapsayıcısına da shadow verirsek şu şekilde. Tamam. Bu bunun genel kapsayıcısında şuna da bir py 3 dersek şu şekilde. Tamam. Bir de rounded diyelim. Tamam, şöyle köşelerini de biraz yuvarlatmış olduk. Onun haricinde şu header dediğimiz kısma da bir padding verelim. P2 diyelim şuna da. Şunun içerisini de açmış olduk. Şuraya arkadaşlar kullanıcıların bilgilerini yazacağız. Şu toggle kısmına da arkadaşlar buton sm diyelim. Biraz daha küçük olsun. Tamam. Şu drop down'una da kaldıralım. Oraya bir tane ikon koyalım. Hatırlarsanız Bootstrap'ın ikon paketini kullanmıştık. Geliyorum şuradan bir tane ne yazalım? Dot yazalım, nokta. Bakalım şöyle 3 nokta aynı. Şunu kullanabiliriz. Şunu kopyaladım. Geliyorum şuraya yapıştırdım hemen. Bakalım. Bakın şurada 3 nokta var. Bizim şuradaki şeye ihtiyacımız yok aslında.
Şu mu acaba oraya ikonu ekleyen şey? Aynen. Bakın onu kaldırdım. Şu şekilde menümüz açılıyor. Bunu neden yaptım? Kullanıcı bilgilerin bu gönderinin düzenlenmesini istediği zaman işte düzenleye şuradan açılır menüden gelip düzenleye tıklasın ya da gönderinin detaylarına gitsin diye bu şekilde yaptım. Onun haricinde buraya ne yapabiliriz? Şurası header kısmı, bir border bottom verebiliriz. Border bottom diyelim. Bakalım, aynen şu şekilde iyi oldu aslında. Sadece şunun secondary değil de bunu ne yapabiliriz? Light yaparsak diğeriyle aynı olur ama şöyle yaparsak bu da outline olduğu için olmaz. Buna ne verelim? Şu an renk olarak hatırlayamadım ama bakalım şuradan bir success yeşildi sanırım. Primary mavi. Şuradan warning desek ne olur? Aynen şöyle ya da primary diyelim ona. Outline primary diyelim. Şöyle kaydettim. Aynen şöyle kalsın. Tamam. Onun haricinde şu content alanına bakalım bir de. Burası header kısmıydı. Şuraya geldim. Bir div daha açtım. Bu divin içerisinde bir tane paragrafımız olacak. Bu paragrafta ne olacak arkadaşlar? Şuraya şöyle bir geçici bir lorem 10 yapayım ben. Şöyle. Burası da content alanı olacak. Bunun background'ına da light diyelim tekrar. Hatta bunun tamamına background light diyelim. Şuraya. Tamam. Buraya bakın padding ne vermiştik? Padding 2 vermiştik. Aynı şekilde geliyorum buraya. Class P2 diyorum buraya da. Tamam. Onun haricinde bir tane de footer yapalım. Şurası content div. Bir tane de div dedim. Footer yapalım. Footer'da da arkadaşlar ne olabilir? Şu benim projeden bir bakalım. Nerede orası? Şurası. Bakalım ne yazmışız burada. Beğeni sayısını, yorum sayısını yazmışız. Bir de beğenme, kaydetme işlemleri var. Burayı da ikiye bölelim biz yine. Şöyle div dedim. Burası birinci kısım. Şurası da ikinci kısım olsun. Burayı da yine kendi içerisinde ikiye böleceğiz. Şimdi ilk kapsayıcıya şunu verelim. Class display flex justify content space between diyelim. Align item center diyelim. Align items align Center. Tamam. Şuraya sol, şuraya da sağ diyelim. Bakalım hemen. Tamam. Burayı ikiye bölmüş olduk. Şimdi şu footer'a da bir border top verelim. Border top. Kaydettim. Şu şekilde. Buna da bir padding 2 verelim. Px P2 şu şekilde. Tamam. Burası da tamam. Şimdi şu sol kısımda burayı ikiye böleceğiz. Bir de bir kısımda ne vardı? Beğeni. Şöyle şurayı kestim. Çünkü burayı da ikiye bölüyor olacağız. Div beğeni şuraya çoğalttım. Yorum. Burası da tamam. Şimdi geliyorum. Buraya da aynı şekilde class flex diyorum. Display flex. Şurayı şöyle alıyorum. Tamam. Bakın beğeni, yorum, <laughs> beğeni yorum oldu burası da. Tamam. Şuraya gap 2 diyelim. Şu şekilde açtık. İkon koyacağız yine bunların yanına biz. Şu sağ kısımda da ne vardı? İki tane buton var. Onlara da hemen gelelim. Div. Şurayı şöyle al, hatta şurayı alayım ben. Şöyle. Şuraya direkt ikonları koyacağız zaten. Bakıyorum hemen şuradan. Kalp heart. Bakalım. Tamam. Bakın şu ikisini kullanacağız aslında. İkisini de kullanacağız. Öncelikle ben şunu bir alayım. Kopyaladım. Şu beğeni kısmına bunu koyalım. Ya da beğeni sağda olsun. Diğeri diğer tarafta olsun. Diğeri de bookmark'tı galiba. Bakıyorum aynen şu. Şunu da aldım. Tamam. Nerede bizim şeylerimiz? Tamam, şurada. Bakın. Bookmark. Şunu da fill diyelim. Tamam. Şunun arkadaşlar rengi ne olacak? Text danger olacak. Bu da aynen bu şekilde siyah olacak. Şunlara pardon class Şu divlere veriyorum arkadaşlar class'ı. Class P1 diyeceğim. Şu şekilde. Bir de BG mesela ne verelim bunlara? BG info vereyim. Neden şey yaptım anlayın. Bakın şurada şuraya tıklandığı zaman da bu işlem görmesini istediğim için ben o yüzden şu şekilde yaptım. Şöyle tekrar P1 diyorum. Bunların font size'larını büyütmek için de arkadaşlar ya şu i etiketine ya da bunun kapsayıcısı olan şu div etiketine şöyle hemen fs mesela 6 diyebilirsiniz. FS6 varsayılan galiba. FS5 dediğiniz zaman bakın biraz daha büyüdü. Şöyle kalsın mı acaba? Bunları verirsek şunları kaldırsak nasıl olur bakalım. Şöyle. Aynen şöyle kalsın. Bakalım hemen şuraya. Şurada bakın bir like işareti var. Bakalım şuradan like handle. Bakalım şunu alabiliriz herhalde. Şunu aldım. Beğeni kısmının hemen yanına. Bakalım nasıl göründü. Tamam. Şuna bir margin 1 diyelim. Şöyle. Yorumun yanına da comment diyelim. Şuradan bir comment. Hangisini alalım? Şunu alalım. Çok fark etmez. Yorumun yanına da şöyle yaptım. Buna da margin end 1 diyeceğim. Tamam. Şimdi şunlara da class display flex align item center justify content center dedim. Şu şekilde dikeyde ve yatayda hizaladık bunları da. Şu gap 2'yi arkadaşlar gap 4 yapsak aynen şöyle daha iyi oldu aslında. Burada beğeni sayısını, şurada beğeni sayısını tutacağız. Burada yorum sayısını tutacağız. Şuradaki el işareti var ya arkadaşlar. Şu up şöyle fill olmasın. Şöyle görünsün şimdi. Çok kötü göründü gözüme bir anda, bilmiyorum neden. Şimdi burası tamam. Hatta şunu da danger mi yapsak acaba? Header kısmındaki şeyi bakalım. Şunu danger yapalım. Ya da bunu light mi yapsak?
Light yapınca da görünmüyor. Bunu dark yapalım o zaman. Tamam, şöyle kalsın. Bakın şuradaki kullanıcı bilgilerini user modeliyle ilişkilendirdiğimiz zaman getiriyor olacağız. Ben şimdilik burada sadece şunu yapıyor olacağım. Burada bizim eklemiş olduğumuz gönderileri biz aldık ya arkadaşlar. V4 döngüsüyle buradaki verilerin hepsini yazdırıyor olacağım. Geliyorum hemen şu, biz bu kapsayıcımız burası ya arkadaşlar. Buraya geliyorum. V4 diyorum. Şu şekilde. Burada bizim post props'umuz var ya arkadaşlar. Geliyorum şuraya. Post in post diyorum. Şurada index değeri de alabiliyoruz biz. Şunu kestim. Bakın şu şekilde parantezler arasında post virgül index dediğiniz zaman index değerini alabiliyorsunuz. Şuraya da key olarak index'i verebilirsiniz. Tamam mı? Bu index değerini başka nerelerde kullanabiliriz? Şu beğeni yorum sayıları var ya arkadaşlar. Şuraya geliyorum mesela. Onu nereye yazdıralım? Şuraya bir bakayım. Like işaretinin yanına, yani şuraya. Bakın şu şekilde açtım. İndeksi yazdırdım buraya. Şunu kopyaladım. Yorum kısmına da onu yazdırayım. Tamam. Bu indeks değeri arkadaşlar 0, 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. O yüzden oraya farklı sayılar yazsın diye onları yazdırdım. Şimdi bizim bu postun içerisindeki bilgileri gelip şurada yazdırabilmemiz için şöyle yapmam lazım. Döngünün içerisindeyiz arkadaşlar şu anda. Post nokta content dediğim zaman ben content nereden geldi peki diyecekseniz. Şurada bakın tablonun ismi. Tamam mı? Bakıyorum. Şurada eklemiş olduğumuz bütün veriler geldi. Şimdi bu en baştaki verinin hangisi olduğunu anlayabilmek için şöyle bir şey yapabiliriz. Geliyorum buraya. Şunun yanına hemen artı dedim. Şu şekilde. Şöyle bir ne yapalım? Şöyle yıldız attım. Tekrar artı koyuyorum. Post nokta id dedim. Bakın. 1, 2, 3 diye gidiyor. Bu arkadaşlar ilk eklenen veri. Biz bunu tam tersine çevirebilmek için ne yapmamız lazım? Yani son eklenen gönderinin en üstte olmasını istiyoruz. İlk başta görünmesini istiyoruz. O yüzden şöyle yapabiliriz. Post dizisi var ya arkadaşlar. Burada şunu yapabiliriz. Order by dedim. Şu şekilde. Geliyorum. ID Desc dedim. Şu şekilde. Kaydettim. Yeniliyorum. Bakın 50 49 şeklinde gitmeye başladı bu sefer de. Fark ettiniz mi? Şu an en son eklenen gönderi burada görünüyor. Tamam. Şimdi şu index.vue bileşenin içerisine geldim. Şimdi bizim döngümüz arkadaşlar burası ya. O yüzden şöyle yapıyorum ben. Padding bottom 3 dedim. Padding bottom değil de margin bottom, pardon. Margin bottom 3 dedim. Şu şekilde aralarını açtım. Hatta şunu 4 de yapabiliriz. Şu şekilde şu shadow'u da shadow SM yapalım. Çok kötü görünüyor çünkü. Tamam, şöyle daha iyi görünüyor. Zaten gönderilerin birbirinden ayrıldığını fark edebiliyoruz şu anda. Şu kullanıcı bilgileri kısmına da şunu yazalım. Şunu yazalım. User ID değerini yazalım. Post nokta user ID dedim şu şekilde. 26. Şuraya da şey yazalım. Kullanıcı ID'si. Şu şekilde. Bakın kullanıcı ID'si 26. Yani 26 ID'li kullanıcı bu veriyi eklemiş. Bu gönderiyi eklemiş. Bu şekilde. Şimdi biz bunu burada bırakalım. Bakın şu şekilde tüm gönderilerin geldiğini göstereyim ben. Bakın ilk eklenen burada, en son eklenen yani 50. ID'li gönderi burada. Bir sonraki videoda arkadaşlar şunu yapabiliriz. Kullanıcı ve post arasındaki ilişkiyi sağlayıp burada hangi kullanıcı bu gönderiyi eklemişse onun bilgilerini şurada yazdırıyor oluruz. Ondan sonraki derslerde de işte beğenme işlemine, yorum işlemine ya da gönderi ekleme işlemlerine bakıyor oluruz. Şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.